Zihnin doğal eğilimi sürekli düşünmeye yöneliktir. Bu insanın doğasında vardır. Akıl bir düşünce üreticisidir ve ne olduğuna bakmaksızın kontrolsüz olarak çevredeki olayları, gördüklerini, duyduklarını, kişileri algılamaya çalışır. Yapılan nörolojik çalışmalar normal bir insanın günde ortalama otuz binden farklı konuyu düşündüğünü göstermiştir. Akıl sürekli bir düşünceden diğerine atlar ve bu düşünceler sadece anlık belirip yerini bir diğerine bırakarak kaybolurlar. Bu süreklilik konsantrasyonumuzu bozabilir ve odağımızı başka noktalara kaydırabilir. Akıl karşılaştığı her şeyi düşünmekte ve irdelemektedir. Unutmayın ki akıl sürekli olarak akıl yürütmeyi, soru sormayı ve karşılaştırma yapmayı, sonunda ise çıkarımda bulunmayı sever. Her insan sürekli düşünür. Ancak herkes aynı şeyi düşünmez. Herkesin aklında bir düşünce filtresi bulunur. Bu filtre geçmişten gelen, çevreden, aileden, yetiştirilme tarzından ve aldığımız eğitime kadar çeşitli unsurlardan etkilenir. Akıl algıda seçicidir. Kimse bunu bilinçli olarak seçmez. Yılların birikimiyle oluşur ve çoğu zaman bunun farkında bile olunmaz. Aklın çevremizdeki her olaydan etkilenen ve gece gündüz durmadan düşünce üreten bir fabrikaya benzediğini hepimiz biliriz. Peki en çok neleri düşünürüz? Sürekli düşünmenin yararları veya zararları var mıdır? Kendi geleceğimizi sık sık düşünüyoruz. Yapılan f M R I çalışmaları, kendi geleceğinizi sürekli düşünmeye başladığınızda beynin bunu yadırgadığını göstermektedir. Bu durumda beyin kendi geleceğiniz hakkında düşünürken sizi düşünmek yerine tamamen farklı bir kişi üzerinde düşünüyormuşsunuz gibi davranmaya başlar. Bu konuyu daha bilimsel olarak açıklayalım. Kendiniz hakkında düşündüğünüzde medial prefrontal korteks veya M P F C olarak bilinen beynin bir bölgesi aktifleşir. Başka kişiler hakkında düşünürken ise daha pasiftir. Düşündüğünüz kişi ile az bağınız varsa veya ortak bir özelliğiniz yoksa M P F C daha pasif bir hal alır. Fakat yapılan araştırmalar sonucunda bu durumun bir istisnası olduğu fark edildi. Kendi geleceğimizi hayal ederken de M P F C'nin en pasif halini aldığı görüldü. Yani beyniniz şu anda sizi tanıyor olabilir ama gelecekteki sizin hakkınızda hiçbir fikri yok. Siz kendi hakkınızda düşünüp çıkarım yaparken beyniniz sizin hiç umursamadığınız birini düşündüğünüzü varsayıyor. Çok düşünmenin sonuçları. Normal bir insanın günde ortalama otuz binden farklı konuyu düşündüğünü biliyoruz. Ancak bildiklerimiz bununla sınırlı değil. Bu düşüncelerin yüzde seksenini negatif düşünceler, kaygılar ve korkularımız oluşturur.
Bilimdeki son gelişmeler bize negatif düşüncenin hayatımızı ve sağlığımızı da etkilediğini söylüyor. Bu bilgi çağımızda bizi farklı alternatif yollar bulmaya itti. Meditasyon, yoga, anda kalma eğitimleri gibi düşünce yönelim alanları yaygınlaşmaya başladı. İnsanların sürekli düşünmeleri normaldir. Ancak düşünceleri ve düşüncelerine verdikleri tepkiler farklıdır. Bu nedenle düşünme biçiminin artık kişiye zarar verdiği düşünüldüğünde bu durumu düzeltmeye çalışmak gerekli olduğu takdirde bir uzmana danışarak yardım almak yapılabilecek en doğru davranış şeklidir.